Yayında da değildim, videoda da değildim.
Yat oğlum aşağı.
Ay.
Yalan bu arada.
Ay.
Helal yeğenim, helal yeğenim.
Sabah buraya gelmiş
Ulan ne döndüm.
Aynen.
Kardeşim izle vuruşunu bebeğim gibi.
Oy.
Yo, Ersin'in daha iyi vuruşları var bu arada ya. Bu o kadar iyi değil.
Buradan ses geliyor. Kardeşim öyle bir şey yok bu arada.
Reflekssin be.
Sen oradan lan çıkar.
Kar doksan sekizde. Bu video araştırılma araştırılarak yapılmamış. Yeni videolardan seçilmiş.
Daha iyi iyileri de var.
Bir baygın var. İki baygın. Bas bas.
Bu güzel. Daha iyileri var çünkü bizim ekipteki vuruşlar var ya. Oo.
Uy.
Bu da güzel.
Uy. Kardeşim benim. Beyler sağ geldi.
Aldım aldım.
Helal.
Ah bu ne lan?
Aynen. Lan şu adam ne yapıyor?
<laughs>
Lan abi.
Kanka üç mermi kaldı.
Nerede?
Ben.
Info var mı?
Aa Yunus Reis yine. Yunus Reis yine. Elinde A V M'si.
Ne vurdum lan ben?
Ne vurdun lan sen? Oğlum görmeden ateş etmiş ha. Solda bir şey de yazmıyor solda ha.
Nasıl bayılmayı becerdin?
Adam şurada, dikkat et de.
Oy bu da ince, bu da ince.
Ya.
Tamam ben.
Yani, yani.
Evet kardeşim, bu videonu o kadar beğenmedim. Sınıfta kaldın bu videoda, haberin olsun.
Çocuk var ya.
Yapma be.
Soldan açıktan geliyor.
Ay.
Abi üç yüz elli beş.
Ya bana niye kanka o kadar kişi var ya?
Bunu bir seri haline getireceksen normal. Evet, seri gibi görünüyor. En iyi vuruşlar iki yapmış.
Devam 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 Ali gel Ali.
Abi bir öneri vermek istiyorum. Özellikle bu bizim videoları falan atan arkadaşlar var ya. Bak mesela ilk defa böyle editli bir şekilde en iyi anları kesip atan bir kanal çıktı. Diğerleri direkt hazır bir şekilde yayıncı karşılaşması. Sonra başka bir şey. Ersin Yekin bunu yaptı. Ersin Yekin şunu yaptı. Veya diğerleri. Bu tarz videolar atıyorlar. Yani birazcık daha böyle emek gösterip kaliteli içerik yapılırsa YouTube'da izlenir arkadaşlar. P U B G Mobile'de bir sürü yayıncı var.
Kimse de o en iyi anların, güzel edit yapılmış videoların yani e, böyle gidip de telif atmaz o videolara. Ama adamın yayınından gelip de mesela kendi kanalına atacağı bir videoyu atanlar oluyor. Ben bunlara çok karşıyım. O yüzden böyle emek verilerek daha güzel işler yapılabilir YouTube'da. Bu kardeşimiz güzel. Uğraşıyor ama birazcık daha böyle uğraşabilir.
Gel atla. Lan son...
Kanka direkt bitirelim ya. Çok sıkıntı.
Galiba tek lan bu çocuk.
Tek değil iki iki.
Bence iki iki kanka.
Solda solda solda. Kanka.
Uuu, Can yayını açıyorsun yayını. Yayını açıyorsun kardeşim. Can tutmuyor bu arada, niye tutmuyor?
Oğlum nasıl hile kullanıyorlar yayında ya?
Ben de bilmiyorum ki.
Çok merak.
İndir Musab beni.
Sen mi? Burada mı dedin lan?
Merak. Efendim abi?
Aa, nasıl hile kullanıyorlar?
Yayında ya çok merak. Videoda söylüyor abi.
Ben de var ya diyorum ki Okan burada konuşuyor.
İndir Musab beni.
Buradan vurursan yeğenim.
Selamun aleyküm. Allah.
<laughs> Ya.
Araba geliyor sağımızdan.
Bir şey yok da.
Dur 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 şurada şurada. Tam şu ağacın yanında.
Ay.
Güzel.
Ya kapat hile ya. Terbiyesiz herif ya.
Yay brother. Ah.
Ay! Oo,
Dün tamam mı bak Ersin'in yayında bir vuruş attım.
Otonun içindeki son adama.
Ben de ben de yayındaydım o ara. Bir saniye onu bulacağım arkadaşlar. Abi şimdi A K'li o sprey atınca direkt aklıma geldi. Çok iyiydi ya. Bunu göstermem lazım size. Hatta şöyle kayıtlardan bulsam daha iyi olur.